Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizinle beraber çok sıkıntılı bir video ile tekrardan karşındayız. Bu sefer ne? Yani bu ne sıkıntısı olabilir diye soruyorsunuz. Bir adam düşünün. Hatta size bir e, Freddy Krueger'ı biliyorsunuz değil mi? Freddy Krueger, şurada resmi çıkar. Freddy Krueger bir tane böyle yüzü paramparça içinde, Deadpool'un yüzü gibi böyle paramparça, par, tırnakları böyle uzun uzun böyle. Aynı Wolverine gibi herkesin rüyasına giren ve milleti rüyasında öldüren bir e, film karakteri kendisi. Hatta düşmanı Jason'dan, Mason'dan tanırsınız. on üçüncü Cuma mübarek gün. E, o Jason'dan tanırsınız. Bu Freddy'yi düşünün. Bunun gerçek olduğunu hayal edin. Tabii ki de öyle değil. Yani tabii ki de o düşündüğünüz gibi değil. Şimdi size anlatacağım. Bilimsel bir şey bu arkadaşlar. Ne kadar doğrudur, ne kadar yalandır bilim de yanılabilir. Yani. Şimdi bazı araştırmalara göre bunu birazdan göstereceğim resmi herkes rüyasında görüyormuş. Herkese giriyormuş bu adam. Herkese giriyormuş. Tanıdığınız dışarıdaki bakkal amcaya da girmiş olabilir. Alt komşunuzdan üst komşunuza kadar herkese girmiştir bu adam. Girmiş, pardon, pardon çok özür dilerim. Girmiş, rüyanıza girmiştir anlamında. Çok sıkıntılı, korkarak çekiyorum. İnşallah ben sanki bir yerde bir böyle bir, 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 bir yerde ben de böyle fantastik bir yerde hatırlıyorum. Kırbaç mı yapıyordu bana, bir şey yapıyordu. Sanki ben de bu adamı gördüm bir yerde. Yani yüreğimde bir yerimde, derinliklerimde, bilinçaltında bu adam yatıyor. Yani bilinçaltıma kadar girmiş ya. Her yerime girmiş moruk. Bir kulağımızın arkasına girmediği kalmış. Şimdi işin sıkıntılı noktası şu. Şimdi birazdan resmini göstereceğim. Eğer bu adamı görmek istemiyorsan hemen videoyu kapat. Hatta modemi balkondan aşağı fırlat. Bu adamı görme. Eğer bunu bu videodan sonra görüp bir de e, benden sonra bu adamı gördün deyip alta yazarsan eğer benim psikolojim bozulur. Ben sizin psikolojiniz bozulmasını istemiyorum. Eğer şimdi birazdan resmi koyacağım. O resmi koyduktan sonra alta yorum yazarak ben bu adamı yüreğimde gördüm görmedim. Yorumunuzu istiyorum arkadaşlar. Gördüm ya da görmedim. Görüyormuş gibi oldum ama aslında o adam değilmiş. Fight Club gibi moruk. Hani her şey kabulümdür. Ama yorumunuzu bekliyorum. Çünkü biz bir aileyiz. Çok merak ediyorum bu adam size de girdi mi? Yani yüreğinize. Evet. Şimdi resmi vereceğim arkadaşlar. Bakın son kez uyarıyorum. Ben bir, iki, üç kere düşündüm bu videoyu çekerken. Çünkü dedim ki bizim arkadaşlarımıza, kardeşlerimize de girerse bu adam, musallat olursa yüreğine, o zaman ben vicdan azabından yatamam. O kadar video çektik. Bunu size anlatmam lazımdı. Çok sıkıntılı. Bakın arkadaşlar. Girerse çıkın, yani çıkması zor oluyor. Evet. Herkese giren adamın fotoğrafını paylaşacağım arkadaşlar. Hazır mısınız?
Bu, bu, bu değil oğlum. Bu de, yanlış fotoğraf. Yanlış. Bu, bu değil, bu değil. Öteki. İşte arkadaşlar. Demek istediğim buydu. O kaşı gördünüz değil mi arkadaşlar? Hatta şuraya çıksın. O kaşı gördünüz. Martı kaşı görüyorsunuz. McDonald's sponsorluk vermiş namussuza. Kafa desem bir okul müdürü edasında. Bak şu şuralar açık. Şu yanlar var böyle. Okul müdürü gibi aynı. Şimdi bu adamı rüyanda görüp görmediğini bilmiyorum. Şimdi e, arkadaşlar bu adamı gördünüz mü görmediniz mi? Alta tekrardan yorum bırakırsanız çok sevinirmiş. Bu adamı bugün arayacağım. Bu namussuza, bu hadsize soracağım hesabını. Diyeceğim ki kardeşim bak delikanlısın. Bak adama benziyor sıfatın. Kaşlar maşlar eyvallah. Hani Türkiye'de bunu yemezler. Türkiye'de sen millete girmeye çalışırken ulan biz danaya dört kişi giriyoruz kardeşim. Biz danaya giriyoruz. Arkadaşlarla iddiaya giriyoruz. Değil mi? Söz dalaşına giriyoruz. Kavgaya giriyoruz. Sen kimsin lan bize gireceksin? He? Her bulduğun deliğe giriyor musun kardeşim? Bizim yüreğimizden uzak dur oğlum. Bari yüreğimizde bizi rahat bırakın kardeşim. Beynimizde rahat bırakın ya. Ne biçim adamsın oğlum? Ben seni görmek zorunda mıyım? Kate Upton'u görmek istiyorum belki. Rihanna'yı görmek istiyorum. He? Megan Fox'ı görmek, Fox'u görmek istiyorum. He? Seni mi görmek istiyorum? Yenilmezlerdeki o e, Esmer Hatun, Esmer miydi? Be, sarı saçlı hatunu görmek istiyorum belki. Kızıl saçlı sarı olmuş şimdi. Ben seni mi görmek istiyorum biraderim? Git lan buradan. Benim yüreğime sakın girme. Sakın girme. Seni eğer bugün uyuduğumda görürsem, görürsem anladın sen. Bu sefer yüreğinin başındaki ben olurum. Kırbacı ben tutarım bu sefer. Şimdi bu namussuzu arayacağım arkadaşlar. Uf, çok korkuyorum. Gerçekten çok korkuyorum. Sakın bu yaptıklarımı denemeyin. Arkadaşlarınız gördüyse hemen gitsinler bir psikoloğa. Desinler ki o sıfatı gördüm. Hamam böceğine benziyor aynı. Robot resmini gördünüz. Bir de bunun renklendirilmiş resmi var. Onu da bir verelim. Renklendirilmiş de verelim. Bu değil. Bu değil oğlum. Bu değil. Hep ya- yanlış montaj. Edit, editör tutmam lazım benim kardeşim. Montaj yapacak editörümüz yok. Bu. Tövbe haşa, bu ne? Allah'ın gücüne etmesin de bu ne iğrenç bir şeydir moruk ya. Allah Allah. Evet arkadaşlar, bu Amerika'da bir çoğu kişi görmüş. Hoca olarak, öğretmen olarak, şoför olarak her türlü kılığa girmiş. Şimdi hazırsanız sizle beraber o namussuzu arayalım. Sen kimsin lan bize gireceksin? Sen kimsin?
Hazır mıyız? Evet arkadaşlar, ışığı açtım ki şimdi uykum uykum gelir, rüyama falan girmeye çalışır. Namussuz ne yapacağı belli değil. Ondan ışığı açtım. Sıkıntılı bir video olacak. Sıkıntılı bir sohbet olacak. Telefon numarasını nereden buldunuz derken, yani nasıl buldunuz falan, nasıl yani bu adamı nereden buldun derseniz eğer, biliyorsunuz zaten. Bunu söylememe gerek yok. Ee, Deep Web'in bu sefer dokuzuncu katmanına giriyormuş gibi yaparken sekize sızdım moruk. Yani tam böyle sekizden aldım bilgiyi. Orada tabii çok önemli bilgiler vardı. Ee, Gençhane'nin kanal şifresi vardı. Bir de bu e, herkesin rüyasına giren adamın telefon numarası vardı. Ben herkesin rüyasına giren telefonun e, telefon numarasının adamın telefon numarasını almaya çalıştım. Konuşamadım. Çarpıldım herhalde. Evet. Hazırsak bu namussuza haddini bildirmemiz lazım. Şöyle ben size göstereyim. Şuradan arayayım. Ara diyelim. Bak şöyle herkese giren adam. Şöyle göstereyim. Şöyle arkadaşlar ben bunu bir şuradan şöyle bir hoparlörü alalım. Dur sesini açalım biraz. Hoparlör ses. Ver şuradan. Bismillah. Bismillah. Vallahi şu an çok korkmaya başladım. Ciddi ciddi korktum. Yanağımızda da sivilce çıkmış ya. Çalıyor arkadaşlar, çalıyor. Heh. Alo. Alo. Ses yok yani, ses vermiyor namussuz ya. Alo. Sen bak telefonu açtın. Sen herkese giren adam mı? Herkesin rüyasına giren adam mısın?
Evet.
Ananı. Şimdi sıçtık arkadaş. Şimdi sıçtık. Şimdi sıçtık. Bak birader. Ben söze geliyorum. Niye herkesin rüyasına giriyorsun? Bu bir. İki. Ulan saçın yok. Bak saçın ortası ayrılmış. Kaşların birleşmiş. otuz beş yaşına gelmiş. Hiç utanmıyor musun milleti rüyasında korkutmaya? Psiko- psikoloji bozmaya utanmıyor musun kardeşim? Ulan adamın saçı yok, adam Johnny Sins abimizi örnek al biraz. Kavyo abimizi, Pepe abimizi örnek al biraz kardeşim. Terbiyesiz. Git okul müdürü ol lan. Okul müdürlüğüne benziyor. Memura benziyor. Niye böyle işlerle uğraşıyorsun sen ya? Ayıp değil mi?
Bak sana da girerim kardeş.
Ne biçim konuşuyorsun lan, sana girerim bana. Terbiye, terbiyesizlik yapma lan. Sen kimsin bana gireceksin? Namussuz. Bak. Bak. Kana, Kafa Dengi kanalındasın. Burada arkadaşlar seni duyuyor. Terbiyesizlik yapma sakın. Bir. Bir daha. Birisinin rüyasında seni görürsem. Nasıl göreceğim bilmiyorum. Yani anlatılırsa yok şofördü yok bir şeydi. Bak oğlum.
Ansızın fantastik rüyalar görmeye başlarım. Beynim ona göre e, gri'nin elli tonunu, bilmem siyahın elli tonunu, karanlığın elli tonunu hepsini izlerim. Kafam böyle fantastik çalışır, tamam mı? Kafam böyle fantastik çalışırken sen rüyama girersin. Var ya seni kırbaç manyağı yaparım. Veririm kırbacı, veririm kırbacı, çıkarım üstüne. Bir daha görmeyeceğim.
Bak oğlum bak ben, benim şakam yok. Girerim çıkmam bir daha he, ona göre.
Oğlum bak.
Bilinçaltına girerim bak.
Bak hala Freddy Krueger mı sandın lan kendini milletin rüyasına girip öldürüm? Senin amacın ne oğlum?
Girmek.
Amacın ne kardeşim? Sıfatın da güzel değil oğlum. Seni millet neyi görmek istesin yani? Ya millet eski sev... Oğlum millet eski ayrıldığı kızı, hani kızdan olsun erkekten olsun, hani onları görmek istiyor. Üzülüyor, ediyor. Çocuk diyor ki ulan eski sevgilimi görsem diyor. Bari rüyamda mutlu olsam onunla beraber diyor. Ulan birden sen çıkıyorsun lan. Şu... Bu ne lan, Cumali Ceber gibi tipin var. Bak oğlum.
Ula aksakallı dede girince bir şey yok da ben girince mi sıkıntı çıkıyor?
Bak. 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 Sana bak, sana diyorum bak. Bir daha.
He.
Tövbe diyorsun.
Söyle.
Tövbe ediyorsun.
Ha söyle.
Rüyalara girmiyorsun. Senle söz kurbanda danaya gireriz.
He.
Bak bırak rüyayı. Kurbanda danaya mor. Zaten bir kişi lazımdı bize de ortak. Senle okey gireriz.
Dana.
Dörtte okey yaparız.
Okey.
Senle iddiaya gireriz.
Severim. İddia.
Senle ladese gireriz. Enes Batur da bir lades yapıyor.
Lades.
Seninle beraber her şeye gireriz moruk. Ama her şey derken o yine şey anladınız siz.
Her şey.
Yani rüyalara girme kardeşim.
He.
Milletin psikolojisini bozma. Bak çol- çoluk çocuk psikolojisi bozuluyor senin yüzünden.
Doğru.
Milletten izliyorlar, korkuyorlar. Yapma kardeşim ya. Yapma şunu ya.
Doğru diyorsun.
Örnek ol, otuz beş kırk yaşına gelmişsin hala milletin fantastik şeylerine giriyor. Adamın özeli lan rüyası.
Evet.
Milletin özeline niye giriyorsun kardeşim sen? Ben senin rüyana giriyor muyum? He? Ya da ben senin ee, sevdiğin birisinin rüyasına giriyor muyum? Şimdi.
Çok sağ olasın, çok sağ olasın.
Yani bak doğru dediğimi anladın. Şimdi rüyalara giren adam. Bir daha seni görmeyeceğim moruk. Anlaştık mı? Tövbe diyorsun. Tamam mı? Cumalara geliyorsun. Namazını kılıyorsun. Niyazını yapıyorsun. Gidiyorsun. Yok. Yok, ben seni görmeyeceğim. Bir daha birisinin ağzından şunu şunu duyarsam. Tamam mı?
Çok sağ olasın, çok sağ olasın.
Ne demek kardeşim? Ne demek? Şimdi kontür yazıyor. Kontür yazıyor. Artık kaçıncı evreden, beşinci boyuttan mı bağlandın?
Kontür.
Kaçıncı boyuttan bağlandın? Rüya alemlerindesin ya moruk. Kontür çok yazıyor onlar.
Üçüncü boyut.
Kapatıyorum. Ben de biliyorsun öğrenci telefonu olduğu için bu. Yani iş adamı telefonu değil yani, konuş konuş nereye kadar?
Eyvallah.
Şurada üç yüz dakika dört yüz dakikamız var. Onu da seninle harcamak istemiyorum yani, değil mi? Seninle harcamayayım değil mi onu da? Özelimiz var yani. Bunu da sana anlatmak istemiyorum.
Tabii hatun harcı.
Görüşmek üzere kardeşim. Görüşmemek üzere pardon. Seni normal real hayatta görmek istiyorum. Rüyalarda görme oğlum. Inception yapma bize namussuz. Tamam. Görüşürüz. Bay bay.
Mucu mucu görüşürüz.
Haydi.
Hadi.
Haydi haydi. Kapat. Bu ne ter, bu nasıl bir alem olduk ya.
Arkadaşlar şimdi sizden tek isteğim var. Bir, şu Instagram'ı takip edin arkadaşlar. Bu her zamanki isteğim. İkincisi, eğer bu adamı bugün görürsen rüyanda ya da yarın görürsen, bu videoyu ne zaman izlersin bilmiyorum. Bu adamı gördüysen lütfen yaz. Görmediysen de yaz. Gördüysen de yaz. Görmediysen de yaz. Yaz ama. Yaz. Utanma yaz. Utanma yaz. Mevlana ne demiş? Yaz. Yorum yaz. Ne olursan ol, yorumu yaz. Yapıştır. Evet arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bugün de sizi aydınlatmak için herkese giren adamı aradım. Bakalım inşallah bize de girmez. Görüşmek üzere. Of, uykum geldi lan. Girmez herhalde değil mi lan? Şimdi şurada bir sızsam şöyle bir iki dakika şöyle uyusam. Girmez girmez. Girmez.